Sen gideceksin, geleceksin, gideceksin. <laughs> Evet, selamünaleyküm. Erdal Bey'e buradan İnegöl'e selam ve sevgilerimi de sunuyoruz.
Aleykümselam abi.
Onun aracı. Daha önce Audi'ydi. Audi'den söktüğümüz modülü Doblo aracına taktık. iki bin on altı mıydı?
Evet abi, iki bin on altı.
Anahtarsız giriş. Standart paket. Şimdi uzaklaşacak kardeşimiz. Kilitlediğinde korna sesi var. Sinyal çıkışları yok bunun. Evet. Kapılar kilitli. Çalıştırmaya geçti hemen. dört saniye kadar bekledi. Çalıştı ve korna ile birlikte uyarı verdi. Welcome. Gelebilirsin. Açmış. Hemen diğer tarafa geliyorum. Evet. Butonumuzu kendi kontak anahtarı yerine koyduk. Frenle birlikte bastığında stop ediyor. Evet. Bir kere bastığında Doblo'larda Fiat grubunda genelde teyip ve ana kontak açılıyor. Frenle de bastığında çalışıyor.
Aynen bu şekilde.
Olay bundan ibaret yani.
Eline sağlık abi.
Anlatmaya gerek yok. Her şey ortada. <laughs>
Eline sağlık abi.
Evet. Buton yıllardır kullanıla kullanıla biraz yıpranmış ama hala çalışır durumda. Bu modülün önceki halini, yani versiyonunu Audi, beyaz araç değil mi Audi?
Aynen abi. Audi A üçte sedan.
Oradan izleyebilirsiniz. Şu an yine beyaz araç Doblo'ya geçti.
Audi'dekini buna geçelim.
Evet, hayırlı olsun. Erdal Bey'e buradan çok selam Bursa'ya ve tüm takipçilerimize diyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aleykümselam abi.
Allah'a emanet.
Hadi sen de abi.